Güçten bahsediyoruz.
Önemli.
Yine harita eşliğinde konuşabiliriz.
Tabii aslında burada şöyle, şimdi tabii hiçbir bölge, yani Türkiye dahil, Irak dahil, bütün coğrafya ülkeleri kendi komşularından herhangi bir ülkenin nükleer güce sahip olmasını istemez.
Tabii.
Bu dünya coğrafyasında öyle. Neden? Çünkü hiç ummadığınız anda ummadığınız bir rejim değişikliği olur, ummadığınız sonuçlar olur. Sonuçta çok büyük bir tehlike. Doğru, hiç kim, ben de istemem yani İran'ın veya başka bir ülkenin nükleer güç sahibi olması. Ama öyle çifte standart bir duruma geldi ki dünya. İsrail'de mesela yaklaşık 90 nükleer başlık var. Nükleer güç. Yani İsrail bu 9 nükleer güç, nükleer silah sahibi ülkeden biri. 5 daimi ülke var biliyorsunuz. ABD, İngiltere, Fransa, Çin, Rusya. Bunlar daimi üye. Bunları anladık. Ama bunun dışında Kuzey Kore'de var, Hindistan'da, Pakistan'da var. Hindistan sahip olduğu için Pakistan. Bir de tabii İsrail'de var.
İsrail'de var, evet.
Şimdi evet İran'da olmasın ama İsrail'de var.
Ne de olmasın, evet.
Böyle de bir çifte standart var diyor ondan.
Evet. İran'da olmasın, hiçbirinde olmasın.
Hiç olmaz tabii öyle de bir çifte standartlık var.
Dünyanın selameti açısından. Evet.
Onu anlatmaya çalıştım. Tabii burada asıl hedef yani ABD'nin ve İsrail'in İran'ı bombalaması veya İran'ı zayıflatması veya İran'a diyelim hava harekatı saldırı yapmasının gerekçesi dünyaya yansıtılan nedir? Nükleer silah sahibi olma kapasitesine erişti. Henüz değil ama erişti. Çünkü 2024 yılında ABD'nin istihbarat raporları diyor ki alt bilgisi ve malzemesi var, erişti ancak henüz sahip değil. Ve Trump birkaç kez söyledi, zaten söylerler. Hiçbir zaman izin vermeyiz. Doğru. ABD hiçbir zaman izin vermez. Fakat bu proje nükleer silah sahibi olmadan önce de vardı İran'ın yok edilişi. Çünkü İran 1979 yılında İran Şahı biliyorsunuz ülkeyi terk etti. 79 Şubat'ında işte Hümeyni geldi, Fransız uçağıyla geldi ve yönetimi devraldı. Yönetimi devraldıktan sonra ABD buradaki en yakın dostunu kaybetti. Yönetimi devralınca Hümeyni, İran ABD'yi şeytan ve düşman ilan etti. <laughs> ABD için de en büyük düşman İran oldu Orta Doğu'da.
İran oldu, evet.
Ve ondan sonra ABD ve İran arasında sürekli gerginlik zirveye kadar tırmandı. Gelinen aşamada 2001 yılında, 11 Eylül 2001 yılında Simge Hanım, o zaman biliyorsunuz 11 Eylül'den New York'ta ikiz kuleler yerle bir edildi. Trump terörle savaş stratejisini uyguladı ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. Ve o zaman Beyaz Saray Pentagon'a bir emir verdi. Top secret dediğimiz çok gizli bir belge. Sonra bu belge ABD Orgeneral tarafından açıklandı. Ben oradan söylüyorum. Bu belgede şöyle yazıyordu. 2001 11 Eylül'den yaklaşık bir ay sonra.
Irak'la başlayarak,
Diğer haritayı verebilir miyiz arkadaşlar?
evet, ha bölge haritası, evet.
Yani bölgeyi daha net görebileceğimiz sınırlarla beraber.
Irak'la başlayarak, evet bu 2001 yılı, ben devam edeyim.
Tamam hocam, siz devam edin.
Irak'la başlayarak Suriye, evet bakın, Irak'la başlayarak Suriye, Libya, Sudan, Somali, Lübnan ve 7. ülke olarak İran'la bitireceğiz.
İstikrarsızlaştırma.
Ne bitireceğiz? Dağıtacağız ülkeleri. Dağıtacağız. Rejimler değişecek, dağılacak. Kendi çökmüş ülke statüsüne girecek ve hiçbir tehdidi olmayacak. Şimdi evet, 2003 yılında Irak'ı işgal ettiler bu plana göre.
İşgal edilebilir olacak bir anlamda, değil mi?
Daha İran'ın nükleer güç elde etme durumu yoktu.
Yoktu.
2003'te işgal ettiler. Neydi gerekçe? Benzer gerekçe.
Kimyasal silah.
İşte kitle imha silahlarının El-Kaide'ye verildiği ve sonradan yalanlandı hepsi.
Yokmuş dediler.
Ama işgal edildi.
<laughs> Evet.
1,5 milyon insan hayatını kaybetti.
Kaybetti.
Ama o Pentagon'un gizli belgesi birinci ülke buydu. Sonra Sudan, Somali, Lübnan zaten çökmüş ülke, dağıldı gitti. Suriye ve Libya 2011 sözde Arap Baharı, gerçekten kanlı sonbaharda dağıldı. Libya çöktü gitti. Suriye 2024 8 Aralık'ta El-Şara Esad'ı ABD ve diğerlerinin desteğiyle devirdi.
Devirdi.
6 ülke gitti. Pentagon'un gitti. Peki hangi ülke kaldı? O gizli belge yürüyor. Yani İran kaldı.
İran.
Büyük Orta Doğu projesine baktığımızda bulundu. O zaman aslında nükleer güç sahibiyle ilgili bir durum olmasa da oluyor ama bu ABD ve İsrail için meşru zemine çekti.
Değil.
Yani Birleşmiş Milletler 51. maddesi kapsamında kendisine tehdit olan bir duruma sığınmaya çalışıyor. Meşru müdafaa. Nasıl 7 Ekim 2023'te Hamas'ın geniş kapsamlı saldırısını İsrail ve ABD büyük bir fırsat olarak gördü. Meşru zemine çekti. Sonra Lübnan'ı, güneyi işgal edildi. Hamas'ın gücü minimize edildi. Hizbullah'ın gücü yok edildi, minimize edildi. Ve Suriye dağıtıldı. Nedir bu? 7 Ekim 2023 aslında Orta Doğu'nun bir 11 Eylül'üydü bu. Şimdi bu kaldı. Hiçbir şey olmasa da
Belki de bunun gerçekleştirilebilmesi için göz yumuldu. Onu da bilmiyoruz.
tabii evet.
Spekülasyon elbette bu.
Dolayısıyla şimdi sıra burada. Ama bu bir yıl olur, 2 yıl olur, 3 yıl. Ha, şimdi buradaki amaç ne? ABD rejimi değiştirmek amaç. Suriye gibi. Ha, peki rejimin değişmesi kolay mı İsrail'de, Suriye gibi? Hayır. Neden? Çünkü rejimin varoluş maksadı Simge Hanım, ABD ve İsrail düşmanlığı. Rejimin varoluş, şeytan ve düşman ilan etmiş. Peki rejimi değiştirmek için ne yapıyor şu anda? Bakın şu Afganistan sınırı var. Evet, Afganistan sınırında IŞİD ve El-Kaide türevi örgütler var. Bunlar girmeye hazır şu anda İran'a. ABD Afganistan'ı terk ederken bunları bıraktı burada.
Hem de onlara büyük bir güç bıraktı.
Evet. Şimdi burada IŞİD türevi terör örgütleri burada bekliyor. Ve buradan İran sınırına Afganistan'dan girmeyi bekliyor. Başka ne?
Neyi bekliyor burada?
Evet. Efendim?
Beklediği nedir tam olarak?
Beklediği şu. Bir ülkeyi rejimini değiştirmek istediğinizde ya da parçalamak istediğinizde ya da işgal etmek istediğinizde sadece hava kuvvetleriyle, deniz kuvvetleriyle doğrudan cephe açmanız yetmiyor.
Yetmiyor.
Vekalet savaşları dediğimiz hibrit savaşın diğer aktörlerini harekete geçirmen. Mesela Tahran'da çeşitli yerlerde patlamalar oluyor şu anda. Basına yansıyan yansımayan. Yakıt depoları havaya uçuruluyor. Kundaklama oluyor, sabotaj oluyor, casusluk faaliyeti oluyor, yol kesiliyor, araç yakılıyor gibi.
İçerideki
Bunların hepsi işte İsrail, ABD o istihbarat örgütlerinin burada düzenlediği vekalet savaşçıları dediğimiz bu sistemle yapılıyor. Burada bakın şurada çok Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren bir konu var şu bölgede. Burada PKK'nın kolu PJAK var. Biliyorsunuz PKK Türkiye'deki PKK terör örgütü. Suriye'de PYD, YPG, Irak'takine PÇDK ama bunun dördüncü kolu PJAK. Kime bağlı bu? İmralı'daki terörist başına. Buradaki PJAK, PKK yaklaşık 1000 kadar silahlı terörist var. Şimdi hiç kuşkunuz olmasın. Irak'tan, Suriye'den, çeşitli yerlerden PKK terör örgütlü elemanları buraya geliyor. PJAK bulundu mu? Burada ne yapacak? Güney Azerbaycan'da. Burada işte ABD'nin İsrail istediği gibi sabotaj, pusu, patlama, çeşitli yerlerde havaya uçurma.
yani İsrail lehine çalışacaklar.
Evet, İsrail güvenlik birimlerine eylem yapma. Bu neyi kolaylaştırıyor? İsrail ordusunun güvenlik güçlerinin odaklanacağı İsrail saldırısının enerjisinin bir bölümünü oraya aktarmak zorunda kalıyor. Bu hem burada hem dolayısıyla ondan sonra şunu göreceğiz devamı. Gösteri hareketleri, sokak yürüyüşleri, halkın protesto yürüyüşleri bunlar hep kışkırtılarak olacak. Ama İran'ın şöyle bir dezavantajı var. 45 yıllık Molla rejiminin İran ordusunu ve İran halkını getirdiği durum acıklı bir öyküdür.
O protestolara da zemin sunuldu yıllarca.
Yani öyle bir durum 45 yıllık, bakın <clears throat> 5000 yıllık yazılı savaş tarihinin özeti şudur. Askerlik sanatından, savaş sanatından uzaklaşan bir ordu milleti de devleti de çöküşe sürükler. Şimdi 45 yıllık Molla rejimi ordusunun geldiği durum 200 uçakla havalanıyor ve sizin 20 komutanı bulunduğu yerlerde nokta istihbaratına dayalı nokta atışıyla bulunduğu yerlerde etkisiz duruma getiriyor.
Komutanlar görselini verebilir miyiz arkadaşlar?
Bu daha önce biliyorsunuz Haniye 31 Temmuz 2024'te Hamas lideri nerede?
Evet.
Tahran'da Cumhurbaşkanlığı Sarayı yerleşkesinde ordu misafirhanesinde öldürüldü.
Hangi odada kaldığı bilinerek.
Evet, şimdi bu İran gibi köklü bir devletin yapabileceği hatalar değil bunlar.
Evet.
Hatalar değil. İran o neden, onun nedeni derseniz askerlik sanatından ve savaş sanatından uzaklaşan bir ordunun gelebileceği durum budur. Ben bu tabii İsrail'in haklı olduğunu söylemiyorum.
Yo yo, tabii ki burada bir değerlendirme yaparsak.
Ama gerçek bir hükmü söyle. Evet, yoksa İsrail haklıdır demiyorum. Bakın en önemli kilit durumda olan komutanlar etkisiz duruma getirdi.
Evet.
Bugün de iki komutanın yine etkisiz duruma getirildiği, öldürüldüyse bu şu demek.
Evet, evet.
İsrail bu harekata iyi planlamış. ABD ile, İngiltere ile. Mossad'ı ve askeri istihbarat elemanları şu anda İran'da çeşitli. Çok iyi istihbarat sağlamışlar. Nokta istihbaratı, nokta atışıyla bu şunu yapmak istiyor. Kolay yolu seçiyor İsrail. Diyor ki ben saldırıyla birlikte nükleer zenginleştirme tesislerini etkisiz duruma getirirken şu anda şöyle söyleniyor istihbarat raporlarına göre kapasitelerinin %40'ı yok edildi deniyor nükleer sistemlerin. Onu istihbarat raporları. Muhtemelen doğru olabilir ama ileride göre. Fakat bu arada emir komuta sisteminde kilit noktalardaki komutanları da etkisiz duruma getirirsem iletişim ağını koparırım.
Tabii.
Şimdi İran ruhani lideri, dini lideri Hamaney. Eskiden kime emir veriyordu? Genelkurmay Başkanı arıyordu. Tanıyorlar, iletişim biliyorlar. Şimdi onu arayamıyor. Bir alttakini arıyor. Alttakiyle ne kadar daha önce iletişimi vardı?
Evet.
Sadece öldürmüyorsunuz bir kişiyi. Oradaki hafızayı, oradaki tecrübeyi, orada bir de ordunun altyapısında moral motivasyonu dibe indiriyorsunuz.
Tabii. Psikolojiyi, motivasyonu, bağlılığını. Evet. İran'ın nasıl bir askeri gücü var şu an Naim Bey?
İran'ın problemli 1979'a kadar yani Hümeyni yönetime alıncaya kadar 1979 Şubat tek ordu vardı. İran düzenli ordusu ve Orta Doğu'da kayda değer bir gücü vardı. ABD'nin de etkisi vardı burada. Fakat Hümeyni gelince Molla rejimi dedi ki o düzenli ordudan evet çok generali astık, çok generali idam ettik, çoğu kaçtı ama öyle oldu.
Fakat biz yine güvenemiyoruz onlara. Çünkü İran Şahı'ndan gelen bir gelenek var. O zaman ne yapalım? Bir paralel ordu kuralım. Adına İran Devrim Muhafızları dedi. Fakat İran Devrim Muhafızlarını oluşturdular ama ona öz evlat muamelesi yaptı. Eskiden o köklü orduya da, yani Pers kökünden gelen orduya da üvey evlat muamelesi. Öyle olunca iki rakip ordu çıktı.
İkilik. Evet.
Ve liyakat sistemi yerine bu kez biat sistemi öne geçti. Şimdi evet, şimdi dünya savaş tarihi bu korkunç olaylarla doludur.
Adamcılık, nepotizm.
Yani askerlik sanatından, savaş sanatından uzaklaştığınız an ordunun çöküşü kaçınılmaz. Şimdi evet, İsrail burada, bakın evet, şimdi bu mukayese veya kıyaslama yaptığımız normalde doğru bir tablo bu.
Aslında daha fazla askeri var İran'ın sayıca.
Ama 610 bin askeri, yani bunun 3 kat askeri olması ya da 5 kat hiçbir anlam ifade etmiyor. Neden? Çünkü ne İsrail İran'a ne de İran İsrail'e bir kara harekatı yapmayacak.
Direkt, evet, evet, evet.
Yani asker öyle çizmesiyle, botuyla girmeyecek.
Evet.
Demek ki bu etkisiz, etkisiz.
Drone'uyla girecek, istihbaratıyla girecek.
Ama eğer sınır olsaydı iki coğrafya olabilir.
Hı hı.
Ama şu anda bir zırhlı araç.
Evet.
Ne İsrail İran'a ne İran İsrail'e tanklarıyla ya da zırhlı araçlarıyla taarruz ya da saldırı yap.
Evet. Girmeyecek. Doğru.
Bu da gitti. Savaş uçağı önemli. Savaş uçağı sayısına baktığınızda İsrail'in daha fazla, ama İsrail'in daha fazla olmasından çok 5. nesil dediğimiz teknolojik üstünlüğe sahip.
Yeni olması.
Yani hava sahasında uçan görünmez etkisi, radarlar tarafından algılanmama yeteneği gibi böyle bir de uzun menzilli olması, silah sistemleri.
Evet. Evet.
Bakın nokta atışıyla komutanları nasıl etkisiz duruma getirip gidiyorlar veya sistemleri. Helikopter önemli ama tabii İsrail üstün. Tank dediğim gibi bir anlamı yok ama savunma bütçesine geldiğimizde küçücük İsrail o kadar büyük coğrafyaya sahip İran'ın 2,5 katı harcıyor.
Evet.
Çünkü parası yok. Orası harcayacak.
Evet.
Parası yok. Ama bunun komşusu Suudi Arabistan 80 milyar dolar harcıyor. <laughs> 8 kat.
Ay, petrol aynı petrol, coğrafya aynı coğrafya.
Evet, 8 kat. Neden? Parası yok. Ambargo uygulan. Bazı yerlerde elektrik veremiyor. İşte şimdi İsrail ve ABD'nin uyguladığı sistem şu. İran'ı böyle günlük bombardımanla yavaş yavaş hem öldürerek komutanları, silahlı kuvvetleri sağır ve kör durumuna getirmek, yani savaşma azim ve iradesini kaybetmek, ondan sonra nükleer tesisleri tümüyle saf dışı bırakmak, sonra ekonomik gelir sağlayan İran'a Petrol dışında, petrol kararını Trump ancak verebilir. Neden? Çünkü petrol rafineleri vurduğunuzda petrol fiyatları...
Tabii, tabii, tabii.
Bunun dışındaki ekonomik kaynakları onu da etkisiz duruma getirmek ve ondan sonra protesto yürüyüşleri, sokak yürüyüşleri.
Tüm dünya ekonomisi için tehdit.
Halk zaten diyor ki rejim gitsin de kim gelirse gelsin.
Gelsin.
Hepsini demiyorum ama önemli bir bölümü öyle diyor.
Evet, evet.
Bu bir gerçek. Neden gerçek? Baskı rejiminin 40 yıl, 50 yılda geleceği nokta budur. Kim gider gitsin, kim gelirse gelsin.
Doğru. Gelirse gelsin.
Bu aslında bir felaket bu. Yani sonuç itibariyle. Çünkü Pers İmparatorluğu'ndan gelen köklü tarihe sahip bir...
Tabii. Tarihsel derinliğe baktığınızda çok acı.
Evet. Şimdi o da tabii İsrail ve İsrail ikide bir Netanyahu bu nedenle açıklama yapıyor. Diyor ki biz İran halkıyla herhangi bir problemimiz yok.
İran halkına saldırmıyoruz. Evet.
Onlara dokunmuyoruz. Sizin hakkınızı koruyoruz diyor.
Bu Naim Bey, son bir sorum olsun.
Evet.
Aslında komutanların evlerine, yatak odalarına yönelik fotoğraflar da aslında bu amaca hizmet ediyor, değil mi?
Tabii şimdi şöyle,
Yani ben apartmanı hedef almıyorum, ben komutanı hedef alıyorum diyor.
komutanı hedef alıyor. Askeri hedef alıyor.
Evet.
Benim diyor ki bizim halkla ilgili, hatta halkı sizi kurtarmaya çalışıyoruz diye.
Tabii.
Bunlar hepsi daha önceden hazırlanmış.
Gazze'de yanlışlıkla hastane vuruluyor ama.
Evet. Türkiye'yi nasıl etkiler? O harita gelse son cümleyi onu söyleyeyim.
Tabii. Tabii.
Türkiye, evet. Harita gelirse çok önemli o Türkiye ile.
Siyasi harita arkadaşlar.
Evet.
Deminki haritamız, evet. Hemen geliyor.
Evet. Tabii bakın. Şimdi Türkiye tabii İran'a komşu ve sınırı değişmeyen çok iyi ilişkileri olan bir komşu tarihten beri.
Evet. Evet, evet.
Türkiye burada tabii tarafsız politikası, şu anda verdiği tarafsızlık mesajı uygun. Yani Ukrayna, Rusya arasındaki gibi uygun. Tarafsızlığını Türkiye sürdürmeli. Ancak Türkiye'ye şöyle bekleyen bir tehlike var. Türkiye İsrail'den daha çok etkilenecek bu savaştan. Neden? Çünkü İran'dan, İran'ın komşuları Pakistan, Bangladeş, Afganistan'dan bu fırsatı yakalayarak batıya göç etmek için fırsat kollayan bir kitle göçü İran coğrafyasını geçerek Türkiye sınırına geçecek.
Herkes gelecek. Gelecek.
O zaman Türkiye'nin yapması gereken şu. Sınırı açık kapı politikası değil, tamamen sınırı Avrupa'nın yaptığı gibi duvar gibi tamamen güvenlik tedbirleri örtmek, bir göçmeni bile almamak. Gelsin Birleşmiş Milletler gerekli tedbiri alsın. İran ABD alsın. Savaşı Türkiye çıkarmıyor.
Evet.
Eğer bu kitle sel göçü de alırsa Türkiye, Türkiye'ye girerlerse Suriye'nin uğrattığı zararın 10 katı zarar olur. Bir bu.
Öyle mi?
İkincisi, diğer bir konu. Buradaki PJAK dediğimiz PKK terör örgütü kolu. Burada demografik yapıyı değiştirme yönünde mutlaka girişimleri olacaktır. Nasıl Suriye'de demografik yapıyı kendi lehine burada demografik yapı burada değişirse PKK terör örgütü lehine birinci parça PKK, ikinci parça Irak kuzeyi, üçüncü parça Suriye'deki parça, kaldı dördüncü parça şu anda anayasayı değiştirme.
Türkiye için değil. Türkiye'nin
Onun için Türkiye, bu normal bir savaş değil Türkiye için.
kesinlikle.
Evet, onun için Türkiye'nin çok dikkatli olması gerekiyor.
Çok teşekkür.